Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi e, süper kahramanımsı bir oyun oynuyoruz gördüğünüz gibi. Bir tane dropper koydum şu an. E, bir de duvar koydum. Abi yapma abi. Dur, dur vurma. Ay geldi. Geldi. Hop. Bir tane daha dropper. İki tane dropper koydum yanlışlıkla. Ay gelme. Gelme bak, daha yeni videoya başladık. Oy ne oluyor? Ateş fışkırtıyor. Arkadaşlar koruyun beni. Allah'ını seven beni korusun. Allah'ını seven beni korusun. Allah yardım edin. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay koç koç. Hop fake. Ah fake yememiş. Arkadaşlar videoya başlayacaktık. Gider misin? Ya git git. Al öldürdün, rahatladın mı? Şurada videoya başlıyoruz. Allah'ım ya Rabbim. Ay yeniden doğduk. Arkadaşlar. Daha yeni oyuna başladık. Birazcık paramızı biriktirelim biz. Sonra tekrar devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saat, ay ne saati ya, kafam karıştı. Saat on oldu diyecektim. Saat, ay evet arkadaşlar saat on oldu. Benim param da on bin falan olmuştu. Arkadaşlar <laughs> şimdi kardeşim yanımda, belki gülme sesi gelmiştir yanınıza. O da izliyor beni. Arkadaşlar buradan yüz doksan Robux, yani yüz doksan liraya on bin lira vereceğinize yarım saat bile değil on dakika bekleyeceksiniz, direkt on bin liranızı alacaksınız, hatta daha fazla. Arkadaşlar sadece dropperları koydum gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle duvarları muvarları da çekeceğim. Sizin yanınızda yapacağım bunların hepsini. Hop bunu da aldık, bunu da aldık ve iki tane şey çıktı. Oo çok güzelmiş. Bu ne? E bu ne? Bu bir şey değil ama sadece bu kılıç çıktı. Sanırım bu korkutmak için arkadaşlar. Ha. Hiçbir şey yok yani, olmuyor, bir şey olmuyor. E bu kadar mı? Bakayım. Aa kimse evime giremez artık. Ha ha ha. Yanımdaki adam da evini kurmuş bayağı bir. Oha oha. Gel hadi hop ya. O kapısının önünde öldürdüm adamı.
Arkadaşlar şu an kılıç kafasına giriyor adamın. Vur. Vurulmuyor. İnşallah vurulacak. Hua hua. Hua öldü. Arkadaşlar çok saçma ya. Adam sanırım para kassın diye bırakmış. Öyle duruyor. Ben de mi öyle yapsam? Neyse. Benim param azaldı. Şu an çok az param vardır sanırım. Ben birazcık daha para kasıp tekrar geleyim ya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi param yüz bin oldu. yüz bine kadar getirdim paramı. Çekiyorum. Çektim. on bin buraya mı vereceğim? Ben mal mıyım buraya on bin vereyim? Ama malmışım, verdim demek ki. O yüzden olabilirim. Değil mi kardeşim? Evet der misin? Niye evet demiyorsun?
Evet.
Çakal hayır diyecektin. <laughs> Arkadaşlar <laughs> Çakal bana hayvan diyor arkadaşlar ya. <laughs> Arkadaşlar şu an siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum. Şu an kardeşim kalp krizi geçiriyor sanırım. Öyle hissettim bir an. <laughs> Arkadaşlar şu an tipini görmeliydiniz ya. <laughs> Ay. Ay. <laughs> Arkadaşlar belki sesini duymuşsunuzdur. Sesinizi, evet. Sesini. Uuu, yeni kılıç geldi arkadaşlar. Çok güçlü. İnşallah. Tabii inşallah çok güçlüdür. Neyse. Alalım biz şu parayı. Gidelim. Ona paramız yetmeyecektir. Hemen şuradan bizim adam bizim adam bulmamız lazım. Adam bulalım. Adam buldum seni. Çok mantıklı değil mi? Oo, tek attım. Arkadaşlar bu kılıç çok efsaneymiş. Hop tek. Tek değil mi? Evet tek. Arkadaşlar bu adam da burada ölmüş, sanki işiyor. Öyle hissettirdi bana. Kardeşim öyle dedi. Sonra da bu adama taktım kafayı. Böyle oyun başından beridir böyle duruyor. O yüzden ben seni gebertirim ha. Artistlik yapma bana. Ya nerede ya? Bir insan bile yok mu ya? Hayatta kalan bir insan yok mu ya? Gel lan gel gel. Gel kuçu kuçu. Gel kuçu. Hoppala. Gel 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 gel. Hoppala. Kesim hoppala.
Hop. Allah. Hop. Hop. Arkadaşlar sanki arkaya dönüp böyle... Bir dakika. Ne yapıyorum ben? Heh. Arkaya dönüp şöyle vurduğunuzda... Bir dakika. Heh, şöyle. Aa dur. Niye öldürdün lan beni? Çakal herif. Benim evim orada, şimdi göreceksin sen. Abilerimi çağıracağım. Dur dur sen dur. Dur. Oh otuz bin birikmiş. Dur dur sen dur dur. Şuradan bu kılıcımı da alayım. Koş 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 koş. on beş bin liralık. Burada da elli bin liralık. Onu alamıyoruz tabii ki. Alalım. Şu kılıcı da deneyelim bir. Arkadaşlar kesin bu buz tutturuyor var ya. Adamı buz tuttur tutturacağım. Evet tuttur tutturacağım. Gel lan çakal. Hadi. Hayırdır birader. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Teşekkürler. Teşekkürler evet. Hayır ben şunu aldım ya. Aa bari belki elli binlik şeyi de alabilirim. Kim bilir. Hop beş binlik varmış. Sanırım alamayacağım ama bakalım belki alırız değil mi? Hop çıktık. Çıktık çıktık çıktık. Aa oldum. Hop hop. Arkadaşlar şunu atabilir miyiz? Aa, ne oldu? İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Bunları almayacağım. Artık bunlar ezik. Gideceğim yukarıdakileri alacağım. Hop bunu bunu bunu. Uf, ışın kılıcı. Arkadaşlar ışın kılıcına neden ışın kılıcı denildiğinin sebebi çünkü ışık yayıyor. Evet saçma. Ya öyle duydum. Bir, birinden öyle duymuştum ama kimden şu an hatırlamıyorum. Hoppala keserler. Işın kılıcıyla vuruyorum ölmüyor. Normal bir kılıçla vuruyorum ölüyor. Alkış oyun alkış. Hop. Bak şunu. Şunu. Bir dakika. Heh, bunu. Buyla vuracağım. Buyla hiç vurmamıştım sanırım.
Bu daha güçlü ışın kılıcından. elli bini buna boşa verdik. Sen elli bini hak etmiyorsun. Sen anca bir çöpsün. Yok, elli bini hak ediyorsun. Gösteri, gösteriş olarak ama. Hova! Bir dakika dur. Hop! Olmadı. Neyse. Ben de senin altında yaparım. İşte gidiyorum. Hop! Bir şey demeden, hiçbir şey söylemeden gittim ben. Bu ne ya? Hep de gidiyoruz abi biz. Çok güçsüz kılıçlarımız var. Bir tane güçlü kılıcımız var. O da hepsinin ağzına ederim ondan. Şimdi görürler onlar. Bunu aldım mı hepsini öldürebilirim. İnanıyorum. altı bin beş yüzlük silah hepsini öldürebilir. elli bin neymiş ya? Ne yapacağım ben elli bini? Ben bu ile bile öldürürüm adamları. Hop gel bakayım, keseyim mi seni? Doğrayacağım seni, et döner yapacağım oğlum seni. Evet, parçalara ayırdım. Kafası... Arkadaşlar şu oyunda niye? Adam öldüğünde saçı düşüyor. Böyle bir mantık var mı ya? Oo, bu ne? Bu ne? Gel lan. Gel. Hadi. O. A. Ya. Ya bir git işine ya. Ya hala git ya. Hala git ya. Ben burada Müslümanım ya. Uzaylılar gelmiş ya. Bak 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 hala duruyor bak. Bak şu kafayı var ya şuraya sokacağım gibi. Ben niye öldüm? Niye bana daldın? Turbo takmam lazım benim. Çok yavaşım çok. <laughs> Hop. Selamun aleyküm birader. Ne haber? Bak gel seninle anlaşalım. Ha işte anlaşmamız buydu. Adamın ayağı burada. Her parçası burada. Tek kalmıştı ayak. Cani. Niye? <laughs> Arkadaşını e, tek bırakıyorsun he? Bakayım. Şimdi de kafayı tek bıraktı. Göğsü de birazcık tek bıraktı ama yine de. Gel bakayım lan buraya. Sen her şeyini tek bırakıyorsun. <laughs> Allah'ım yarabbim. Çok komik değil mi ama Evin?
Evet.
Arkadaşlar belki kardeşimle video bile çekebilirim. Ee, adı Evin. Beni tanıyorsunuzdur zaten. Baver adım. Gel lan buraya. Yine kes. Bak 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 yine kafasını tek bıraktı. <laughs> Arkadaşlar çok komik. Vay. Vay. Öldük. Aa ben de kafamı tek bıraktım. Demek ki ben de tek bıraktım. O adamda değilmiş. Bende de sorun varmış. Ben bile tek bıraktım yani. Adam ne yapsın? Adamı kılıçla doğruyorum ben. Doğruyorum evet. <laughs> Doğruyorumun iki tane anlamı var. Bir doğruyorum. Yani bir tane de her şey, yani bıçakla falan doğruyorum. Kılıçla doğruyorum. Ne oluyor? Uçtular. Uçmayı mı bulduk oğlum biz? Ölürsün böyle. Gel lan buraya, seni de keseyim mi? Acaba senin yine neyini tek bırakacaksın? <laughs> Bu sefer kolunu bırak. Hiç kolunu bırakmadın. Oo, hiçbir şeyini tek bırakmadı bu sefer. Aferin lan sana. Aferin. Gel lan buraya. Bak oğlum. Ya gelirsin. Ya gelirsin. Her türlü geleceksin baba buraya. Bak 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 çakal. Kafası ışınlandı bir an beni tek görünce. Yani beni görünce yanında. Bir an kafası ışınlandı böyle. Gel lan buraya gel. Gel. Küçük küçük. Gel. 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 Gelsene oğlum. Hoppala. Bak bak kafasını tek bıraktı yine ya. Çakal herif var ya. E ben de evden çıkmıyorum birader. Var mı diyeceğin? Oh orada da bir sürü para var. Gel lan buraya. Gelmezsen gelme. Ben de gelmem. Sen gelmezsen ben de gelmem. Sen gelirsen ben de gelirim. Burada saklanıyorum. Saklanınca olmuyor ya. Eğlencesi kaçıyor. Gel lan buraya. Seni keseceğim bu sefer. O adamı çok kestim. O adam çok yalnızdı. Çok yalnız olduğu için çok yalnız bıraktı her şeyini. Her şeyini yalnızdı. Yalnız bırakıldı. Baba böyle keserler. Bak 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 kafasını yalnız bıraktı çakal herif. Neyse yukarı çıkalım biz. Bakalım kaç liramız var.
Arkadaşlar bu video on beş dakika oldu, bayağı bir geç. Yani on beş dakika oldu şu anlık. Hop. Anam bu ne? Koş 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 koş. Hop. Bunu da alamıyoruz. Fakir olduk, fukara olduk. He, yokmuş tüh. Olsaydı o iyi olurdu. Arkadaşlar bu videodan sonra hangi oyunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Böyle bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız bu tarz e, şey e, bak benim gibi olacaksınız arkadaşlar. Hiçbir yerimi yalnız bırakmadım. Adamın dibiyim ben. Neyse. E, ner ne diyorduk? E, böyle videoların, böyle savaş videolar, savaşa benzer videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu video yirmi beş like alırsa e, bir tane bunun gibi hediye şeyi var. Hediye oyunu var. Bunun gibi buralara hediye koyuyoruz. İstiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz ve yirmi beş like gelmesini istiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.